Tahta kaşıkların ritimleri aksak aksak birbirine caka satan Ankara seymenlerinin dansını süslüyor. Ve bu sesler bembeyaz Osmanlı evlerinin cumbalarından yankılanarak küçük kasabanın dar sokaklarına yayılıyor. Bu küçük tören hemen hemen her hafta sonu yenileniyor. Tarihi bir filmin platosu ya da açık hava müzesinde değilsiniz. Burası Ankara'ya doksan kilometre uzaklıkta bir ilçe. Üç sene öncesine kadar pek çok Ankaralı'nın bile adını çok iyi bilmediği bir yer. Burası Beypazarı. Serdar Taşkın ve ben Ufuk İŞMAN bir gezi programı yapmak üzere Beypazarı'na üç yıl önce geldiğimizde çok etkilenmiştik bu şirin ilçeden. O zamanlarda şimdi bu bembeyaz, güzellikleriyle hayran bırakan Osmanlı evlerinin çok küçük bir bölümü restore edilmişti. Aradan geçen bu süre içerisinde Türkiye Beypazarı'nı restore edilen evleri, tescil edilen yemekleri ve güler yüzlü insanıyla tanıdı ve sevdi. Şimdi vazgeçemiyor. Aslında her şey Ankara-İstanbul otoyolunun tamamlanmasıyla başlamış. Otoyolla birlikte geleneksel olarak bir yol üstü durağı olan Beypazarı yolcuların haritasından silinmiş. Turizm gelirleri önce sekteye uğramış, sonra tamamen yok olmuş. Yerel yöneticiler de kolları sıvayıp Beypazarı'nı yeniden canlandırmak için projelere girişmişler. Fakat değişim öyle hızlı ve öyle büyük olmuş ki bırakın yöre insanını, projelerin başında yer alanları dahi şaşırtmış.
İlçenin restorasyon sonucu yaşadığı değişim, bütün Beypazarı'nı kuş bakışı görebileceğiniz tek yer olan Hıdırlık Tepesi'nden gayet açık anlaşılıyor. Üç yıl öncesi ve bugünü işte bu görüntülerle kıyaslayabiliyoruz. Beypazarı tarihi dokusuna sahip çıkmış. Turizmden kazandıklarıyla yine tarihi evlere yatırım yapmış. İlçe güzelleşmiş, ekonomi gelişmiş, insanlar zenginleşmiş. Bu görüntüler eğer gerçekten istenirse kısa süreler içerisinde bile büyük kentsel değişimlerin mümkün olduğunu kanıtlıyor. Ama hiçbir şey de durup dururken olmuyor. Hıdırlık Tepesi şehre gelen bütün ziyaretçilerin uğradıkları ilk nokta. Eski ve yeni Beypazarı ayaklarınızın altında uzayıp gidiyor. Çok güzel bir görüntü. Ancak insan düşünmeden yapamıyor. Acaba bir ilçedeki tarihi evleri restore etmek o bölgenin ekonomisini canlandırmak için yeterli mi? Tüm Türkiye'den meraklıları, hatta yabancı turistleri Beypazarı'na çeken bu şirin evler ne ölçüde bir büyüme sağlamış olabilir? Bu sorunun yanıtı ise yine ekonomide gizli. Turizmin her geçen gün katlanarak artması ilçe turizmini de çok olumlu etkilemiş. Beypazarı adı duyuldukça bölgenin ticaret ilişkileri de iyileşmiş. Örneğin çok eskiden beri Türkiye'nin havuç ihtiyacının yüzde altmış beşini Beypazarı karşılıyor. Ankara'nın hemen hemen bütün sebze ihtiyacı bu ilçeden sağlanıyormuş. Ama kimse bu durumun farkında değilmiş. Şimdi ise işler çok farklı. Herkes Beypazarı'nı biliyor ve tanıyor.
Aman eğer gönlün
İlçenin ziyaretçileri çeşitlenen ürünleri beğeniyle satın alıyor, tüketiyor ve sonra geldikleri yörelere dönüp yaşadıklarını anlatıyor. Bu kulaktan kulağa fısıltılar Beypazarı'nda ticaretin katlanarak artmasına sebep oluyor. Orta Anadolu'nun bu küçük ilçesinin yaşadığı değişimi üç yıl sonra bir kez daha yerinde görmek için kasabanın sokaklarına giriyoruz. Hafta sonu sabah saatleri olmasına rağmen hemen hemen bütün dükkanlar açılmış. Belli ki esnaf yoğun geçecek bir güne hazırlanıyor. Ama asıl şaşırtıcı olan meydanda yaşanan bu hararetli hazırlık.
Şimdi teyzeciğim bunları sen mi yapıyorsun?
Evet, ben yapıyorum.
Anlatır mısın bana nasıl yapıyorsun? Tarhanayı nasıl yapıyorsun? Makarnayı nasıl yapıyorsun?
Unu alıyoruz, yumurta, su, beraber yoğuruyoruz, kesiyoruz. Kendimiz de yapıyoruz. Bir gün boş günüm yok şu anda. Çok güzel yani, işimiz de iyi. Evimi geçindirebiliyorum istediğim şekilde. Çok şükür yani buna.
Sadece buradaki şu satıştan geçinirim.
Tabii. Evet. Yani beyimin doğru dürüst işi yok. Ama ben buradan istediğim şekilde evimi geçindirebiliyorum. Yani buna şükür. Herkese bu nasip olmaz yani.
Beypazarı'nda ekonomik canlılık ticaretle uğraşanları etkiliyor doğal olarak. Turizm arttıkça iş de artıyor, meşgale de. Ama erkeklerin bu durumdan çok ciddi bir sıkıntıları var.
Yaz mevsiminde hanımı yani sabah kalkıyoruz, hamı, hanım nerede? Hamur yoğurmaya gitti. Akşam geliyoruz, hanım nerede? Ya ceviz kırıyor, ya tarhana seriyor, ya makarna seriyor, bir şey. Yani kesin bir iş var. Şöyle böyle üç aydır, dört aydır biz hanımları hemen hemen görmüyoruz yani.
İlyas Bey, eskiden işleriniz nasıldı? Ee, bu turizm gelişince Beypazarı'nda işler ne duruma geldi?
Şimdi eskiden bayağı bir zor duruma girmiştik. Fakat turizm gelişeli işlerimiz nereye bakarsan yüzde elli, yüzde yüz, kimi yere göre yüzde yüz artmış durumdadır. Özellikle ev yapımı, evde bayanların çalıştığı yani hanımların çalıştığı işler çok fazla bir miktarda talep olmaya başladı. Tarhana, makarna, erişte dediğimiz türünden. Aynı zamanda bazlama, yöreselin diğer meyveleri, mesela cevizi, tatlı ceviz sucuğu, havuç lokumu, ya bunlar da talep çok çok artmaya başladı.
İlyas Bey, turizm başlayınca Beypazarı'nda eskiye bir kıyaslarsanız hayatınız nasıl oldu?
Şimdi şimdi eskiden mesela ki biz Ankara'ya yüz kilometre mesafede bir yerdeyiz. Şu anda Ankara bize yanaştığı için yetmiş seksen kilometre falan düştü. Yani şehir genişledikçe. Daha önce Beypazarlıyız dediğimiz zaman Ankara'da hemen hemen hiç kimse tanımazdı. Şimdi Türkiye'de nereye varırsak varalım biz Beypazarlıyız dediğimiz herkes bir ilgi veriyor. Çünkü gelen kişi misafirperver olduğumuz için yani çok yakınlık göstermişiz ki biz gelen kişilere aynı şekilde nereye varırsak varalım Beypazarlı dediğimiz zaman yapılmayacak hiçbir işimiz yok.
Güneş Beypazarı'nın üzerinde yükseldikçe küçük ilçedeki hareketlilik de giderek artıyor. Tezgahların başında daha çok çevre illerden gelen aileler toplanıyor. Gözünüze çarpan en önemli gruplarsa büyük şehirlerden bölük bölük gelen hanımlar. Anlaşılan Beypazarı'na bir tura katılmak büyük kentlerdeki en son seyahat modası olmuş. Yaşanan gelişmelerde hem payı olan hem de pay alan gruplardan biri de doğal olarak günlük turlar düzenleyen turizm işletmeleri olmuş.
Daha önce genelde Kızılcahamam, ne bileyim Çubuk, piknik türü geziler oluyordu ama burayı keşfettikten sonra hem gezi hem de buranın kültürel veya ne bileyim yemek, çok güzel bir yemek e, şek, e, arkadaşlar yani herkes beğendiler. O şekilde de güzel oldu. Bizim de tabii cebimize biraz para girdi. Fakat biz burayı şimdi yeni keşfettiğimiz için sürekli burayı tercih ediyoruz. Müşterilerimize sürekli burayı kataloglardan olsun, belediyeden veya ne bileyim bu konağımızdan bize verdikleri kataloglardan müşterilere sunuyoruz. Onlar da geliyorlar, merak ediyorlar yani.
Turizmci olarak siz daha iyi görüyorsunuz. Beypazarı halkı buraya gelen konuklarına nasıl davranıyor, nasıl yaklaşıyor?
Hepsi de iyiler. Esnaf olsun, büyük işletmeleri, e, lokantaları olsun, soda fabrikasındaki fabrikada çalışanlar olsun, herkes özveriyle çalışıyorlar ve bizim getirdiğimiz müşteriler memnunlar. Gümüşçüler Çarşısı var, oradaki esnaf. Herkes yardımcı oluyor. Müşteriler de memnun. Biz de memnunuz.